Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar Metin ikide hile kodlama, programa dökme, pointer ve offset e, bulma videosunun e, bir son bulmasını istiyorum. Çünkü bayağı bir yorum geliyor. Nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun, programa döküyorsun, ben yapıyorum olmuyor gibicesinden. Tam detaylı bir şekilde anlatacağım bu videoda. E, şimdi arkadaşlar Cheat Engine'ımızı açıyoruz. Metin ikimizi seçiyoruz. Tekrar Metin ikiye dönelim. Bizim için saldırı e, hızı kısmı önemliydi. Şöyle yapıyorum. yüz ise aratacağımız değeri daha önceki videolardan biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için tekrar açayım şöyle. Şimdi yüz ise şu değeri aratacaksınız. on altı iki yüz elli altı. yüz otuz ise bu değeri aratacaksınız. Ben bu değeri aratacağım şimdi. Ee, yeşil iksire basıp şu anda saldırı hızımız yüz otuz oldu. Metin ikiyi aşağı alayım kasmasın. Burayı iki byte yapıyorum ve first scan diyorum. Tekrar Metin ikiye dönüyorum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Giydiğiniz, elinize giydiğiniz item de önemli. Mesela ben e, bu yayı giydiğimde saldırı hızım yüz elli dört oldu. Çıkarttım. Bunu giydim. Bir değişen bir değer olmadığı için aratamam. Bu yayla işlem yapacağım. Yayı giyiyorum. Tekrar buradan Insert Value diyorum. Next scan. Çıkartıyorum. Tekrar düzeltiyorum. Bu değeri bulduk. Taktığım an değer değişecek. Bakın. <clears throat> Gördüğünüz gibi değerimiz değişti. Şimdi e, gelelim kalıcı pointer ve offset bulmaya. Buna sağ tıklayıp pointer scan address diyorum. Burayı dört yapıyorum. Burayı iki yapıyorum. Bu kısımda e, diğer videolarımda kayma olduğu için e, anlayamamışsınız. Ok diyorum. Masa üstüne bir yere kaydediyorum dosyayı. Evet, gördüğünüz gibi buldu arkadaşlar. üç bin sekiz yüz doksan beş adet e, kod parçacığı buldu. Buradan Metin iki ile alakalı olanları seçiyorum. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Biraz çok olsun. Ne demek istediğimi anlatacağım. Bunları seçiyorum. Yeter bu kadar. Aşağı alıp oyunumuzu kapatıyorum. Buradan tekrar açıyorum.
Tamam, artık metin iki ile işimiz yok, onu aşağı alalım. Buradan tekrar metin ikimizi seçip listeye yes diyorum. Büyütüyorum cheat engine'i. Soru işaretli olanları siliyorum. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burayı çok önemli ve dikkatli bir şekilde izleyin. Aksi takdirde yapamayacaksınızdır. Tek tek burada bulduğunuz e, pointerları deneyeceksiniz. Nasıl mı? Şöyle hemen bir tanesini açıyorum. Burada iki adet offset'imiz var. E, yeni bir tane not defteri açın. Bunları kaydedin. Deneyeceksiniz çünkü. Hemen şunu bir deneyelim. Neden e, birkaç tane seçin dediğimi anlayacaksınızdır. sıfır dört sıfır bir e, iki B C C. Bunu alıyorum. Şuradaki değeri. Next diyorum. E, hex kutusuna işaret koyup byte'ı dört yapıyorum. Buradan first scan diyorum. Gördüğünüz gibi yeşil bir tane adres buldu. Buradan add address manual'e geliyorum. Pointer'a işaret koyuyorum. Birinci offset'imiz yüz seksen sekiz, ikincisi de beş A dört. Şimdi buraya bu pointer yazan, e, pointer yazacağımız kısım buradaki adres kısmı. Çift sıfır altı F sıfır sekiz yüz elli. Gördüğünüz gibi şu anda e, bir değere tekabül ediyor. Ok diyelim arkadaşlar. Bulduğumuz değer şu. Hemen oyuna dönelim. Evet, değer değişti gördüğünüz gibi. yüz elli dört değeri bizim bu koda tekabül ediyor. Çıkartıyorum bunu. Gördüğünüz gibi yüz otuz değerimiz de bu. Şimdi gelelim programa dökmeye. Bu bizim kalıcı pointer ve offset'imiz. Şöyle bir şey var. Ben, ee, videoyu çekmeden önce denemiştim. Tekrar bir deneyim. Bulmazsa öbür bulduğum pointer ve offset'leri deneyeceğim. Şöyle yapıyorum. Ee, daha önce bir proje oluşturmuştum ben. Visual Basic iki bin sekiz kullanıyorum bu arada. Hemen şunu gizleyelim. Neymiş bizim pointer'ımız bu. Şu şekilde. Offset'imiz yüz seksen sekiz. Diğeri de beş A dörttü.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, onu da değineyim videoda. Checkbox veya buton eklediğinizde e, start veya stop verdiğinizde çalışacaktır. Fakat e, stop verdiğinizde durmayacaktır. Çünkü bu timerla alakalı bir durum gibime geliyor. Onu çözemedim. Fakat şöyle bir şey yaptım. Text box'a girilen değerleri değiştirirsek hem çalışıyor hem duruyor. O yüzden ben bir adet text box koydum. dört adet de pardon. Hani dört adet de buton koydum. Orta, hızlı, çok hızlı, kapat. Şimdi ortaya çift tıklıyorum butona. Textbox bir nokta text yazıyorum. Ve orta değeri buraya yazıyorum. Şimdi şu kodu alıyorum. Bu kodumuz neydi? Elimizde hiçbir şey olmadığı halde yüz otuz saldırı hızı değerinin koduydu. Bunu şöyle yapacağım. Kapat butonuna yazacağım bunu. Kapat dediği zaman eski haline dönecek. Ortaya geliyorum. Bunu yazıyorum. Buraya yedi diyorum. Hızlıya geliyorum. Yazıyorum. sekiz diyorum. Bunlar daha önce denemiştim ben. Çok hızlıya da dokuz yapıyorum bunu. Şöyle bir şey yaptım. Formula adına timer bir start verdim. Yani program her açıldığında timer'ı startlayacak ve çalışacak e, yaptığınız kodlar arkadaşlar. Timer'ın e, interval değeri de yüz arkadaşlar. Şimdi e, buradan Properties'e gelip View U C Settings'ten R Q Administrator'ü buraya yapıştırın. Exename hatası vermemesi için. Ardından e, Write Pointer Integer dosyasını entegre edin programa. Kaydedin masa üstüne. Build edin. Programı kapatın. Tekrar açın. Bu iki bin sekiz için geçerli arkadaşlar. Onu burada bahsedeyim. Şimdi tekrar açalım. Böyle bir at-, e, ekran gelecek karşınızda iki bin sekiz kullanıyorsanız. Restart diyorum. Program yönetici olarak çalıştırdığımız için öyle bir hata, pardon, öyle bir mesaj ekranı geldi. Tekrar start veriyorum. Start vermemin nedeni, e, build ettiğimde gözüksün diye. Buradan kapatıyorum çünkü program üzerinden çalıştırdığım zaman açmayacaktır. Şöyle yapıyorum. Orta bizim neydi? Bu. Gördüğünüz gibi. Hızlı. Çok hızlı.
Kapat. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ben reboot atsam da e, bu çalışacaktır. Fakat şöyle bir şey var. Korumalı serverlarda fonksiyonlar farklı olduğu için ya da değişik bir yazılım kullandıkları için engelleyebiliyorlar arkadaşlar. Ben onu şu anda kendi sanal sunucumda yapamadım. Her reboot attığımda e, sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şöyle göstereyim hatta. on doksan üç diyelim. Şu anda kapatmıştık. Orta, hızlı, çok hızlı. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Programa dökme bu şekilde, kalıcı e, kalıcı pointer ve offsetleri bulmamız bu şekildeydi arkadaşlar. Bahsetmem gereken önemli bir konu da şu. Şimdi timer'a tekrar gelelim. Ben burada ne yaptım? Kafanız karışacaktır. Onu da bahsedeyim. Biraz uzun video olacak ama dediğim gibi bu pointer offset e, programa dökme videosunun bir son olmasını istiyorum. Şöyle bir şey yaptım. Şimdi bizim standart olarak e, write pointer, yani start vereceğimiz kod şu şekilde. Buraya metin ikimizin bin client bin'ini yazıyoruz. Buraya pointer'ımızı yazıyoruz. Buraya da offsetlerimizi yazıyoruz. Tek offset olursa da olur. Fark etmez. H yazalım şöyle. Kapatalım. Şöyle bir şey var. Şimdi burada sıfır e, yazan kısım bizim oto vuruşlar için kullandığımız kısım arkadaşlar. Bu sıfır oto vuruşta kapatıyor, bir açıyor. Fakat bu hızlı saldırıda ya da speed hack'te olaylar değişiyor. Bu sıfır ya da bir ile yapmayacağız bunu. Buraya değer girmemiz lazımdı. Ben de şöyle bir şey yaptım. Forma text box ekledim. Text box'tan değerleri alacak. Ardından orta butonuna geldim. Text box bir nokta text dedim. Yani butona basıldığı zaman bu değeri alacak. Orta değeri alıp çalıştıracak. Formulu adına da timer'a start vermiştim. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi buradan metin iki yazan kısım bizim şu arkadaşlar. Görev yöneticisindeki metin ikimizin client bin'i. Gördüğünüz gibi benim sanal sunucumun e, ismi metin iki nokta exe. Ben buraya exe yazmıyorum çünkü program görmüyor. Sadece başlığını yazıyorum küçük bir şekilde metin iki. Ee, siz de client bin'dir nokta bin ekleyin ya da ne bileyim oyunun adı testtir, test nokta bin'dir uzantısı, test nokta bin ekleyin.
Bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Dediğim gibi değerleri text box'tan almanızı öneririm. Çünkü e, buton veya checkbox eklediğinizde çalışıyor fakat durmuyor. Yani e, kapat dediğiniz zaman kapanmayacaktır. Ben de böyle bir şey buldum. Umarım işinize yarar. Kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Ee, en önemlisi de video e, çekerken inşallah kasmamıştır diyelim. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.